Türk Cumhuriyeti'ne uzandık. İlk iftar heyecanını Süleyman Yaşar aktardı bizlere Hala Sultan Camii'nden. Şimdi tüm yurtta iftar heyecanı var dedik. Kıbrıs'a da uzandık, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Şanlıurfa'da da iftar dakikalar sonra saat tam on sekiz on dörtte, dört dakika sonra yapılacak. Şanlıurfa'ya gidelim şimdi. İftarı nasıl bekliyor? Ee, Şanlıurfa Ahmet Hamdi Çiçek karşımızda. Ahmet Hamdi hem inanç hem turizmin e, merkezi Şanlıurfa, Peygamberler şehri. Sen tam olarak neredesin? Oradan aktaracağın, aktaracağın notlar neler?
Sermin Baysalat'a mübarek Ramazan ayının ilk günü ve iftara dakikalar kaldı. Şanlıurfa'dayız. Haliliye ilçesinde kurulan iftar çadırındayız şu anda. Kameraman arkadaşım İbrahim Halil Aslan'la birlikte yayınımızı tam bu noktadan gerçekleştiriyoruz. Haliliye Belediyesi tarafından kurulan iftar çadırında vatandaşlar hazırlanan sofralarda iftar için yemeklerini şu anda alıyorlar ve daha sonrasında kurulan sofralarda iftarını gerçekleştirecek. Şu anda bulunduğumuz bu noktada vatandaşlar kendileri için hazırlanan yemeğinden tatlısına, pilavına, çorbasına her detayın düşünüldüğü iftar sofrasında kendileri için hazırlanan noktada ezan saatini bekliyor. Dediğiniz gibi Şanlıurfa Peygamberler şehri ve Şanlıurfa'da Ramazan ayı coşkuyla karşılandı. Camiler günler öncesinden Ramazan'a hazırlandı ve bugün de ilk Ramazan'ın ilk günü olması hesabıyla camilerde Kur'an-ı Kerim hatimi için cüzler okunmaya başlandı ve dün ilk teravih kılındı. Şu anda da bulunduğumuz bu alanda iftara dakikalar kaldı. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat da burada vatandaşlarla birlikte iftar saatini bekliyor ve burada bulunan vatandaşlar okunan Kur'an-ı Kerim tilavetlerini dinliyor ve birazdan da dediğimiz gibi iftar için ezanın okunmasıyla beraber vatandaşlar iftarını hep birlikte gerçekleştirecek. Şanlıurfa'da iftar sofrasına gelemeyen vatandaşlar için de bulunduğumuz Haliliye ilçesinde Haliliye Belediyesi'ne ait aşevinde yaklaşık on bin kişinin evlerine sıcak iftar ikramı gerçekleştiriyor. Bakıma muhtaç, ihtiyaç sahibi aileler için de iftar yemekleri görevliler tarafından evlerine teslim ediliyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi iftar sofraları hazırlanmış durumda. Bir anda vatandaşlar yemeklerini alıyor. Kendileri için hazırlanan sofralarda iftar saatini bekliyor. Hurmaları hazırladı, sularını hazırladılar. Ana yemeğinden tatlısına, çorbasına çeşitli yemeklerini bu noktada yiyorlar. Dediğimiz gibi iftar saatine de dakikalar kaldı. Burada vatandaşlar gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım İbrahim Halil Aslan'ın da göstermiş olduğu gibi iftar saatini bekliyor ve birazdan da ezan okunacak. Şöyle bir dönelim. Vatandaşlar da burada iftarı bekliyor. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Başkanımızın düzenlediği iftar çadırına katıldık. Herkese hayırlı iftarlar dilerim. Sağ olun. Aynen. Güzel bir
Evet, vatandaşlar da burada iftar saatini bekliyor. Ramazan'ın ilk günü dediğimiz gibi yüzler gülüyor. Ramazan coşkuyla karşılandı Şanlıurfa'da. Halen iftara bir dakika kadar bir zaman kaldı ve iftar sofrası için vatandaşlar bu noktada yemeklerini alıyorlar ve hurmalarını alıyorlar. Bu noktada da kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi tüm hazırlıklar gerçekleştirildi ve tüm hazırlıklar gerçekleştirildi ve iftar saati bekleniyor. İçeride bulunan vatandaşlar için de Kur'an-ı Kerimler okundu ve dua ediliyor şu anda ve birazdan da ilk iftar yapılacak. Dakikalar sonrasında burada bulunan vatandaşlar hep birlikte ellerini semaya kaldır, dualar ediyor. Ezan birazdan okunacak ve ezan okunmasıyla beraber de burada toplanan kalabalık hep birlikte iftarını gerçekleştirecek. Bir yandan dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim tilavetleri okunurken bir yandan da vatandaşlar kurulan iftar sofrasına gelmeye devam ediyor. Aileler katıldı, öğrenciler burada, vatandaşlar burada. Hep birlikte aynı sofrada insanlar buluştu ve bu iftar çadırı da otuz gün boyunca bu noktada devam edecek. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde on sekiz Mart Caddesi'nde. Evet, ilk, ilk iftar için ezan okunuyor şu anda. Vatandaşlar hep birlikte iftarını yapıyor, iftarını gerçekleştiriyor. Eller semaya açıldı, dualar ediliyor. Evet, kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi ezan okunmasıyla birlikte vatandaşlar iftarını gerçekleştiriyor. Bizler de kameraman arkadaşım İbrahim Halil Aslan'la birlikte Şanlıurfa'nın Merkez Haliliye ilçesinde Haliliye Belediyesi tarafından kurulan iftar çadırındaki ilk iftarın sevincine, mutluluğuna ortak olduk. Şimdi sözü Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım Sermin Baysalat'a.